Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuz içerisinde ülkemizde yaşanan bazı garipliklere sizlerle birlikte değinelim. Ondan ardından da dolara, altına ve gümüşe tekrardan bir teknik analiz yöntemini kullanaraktan bakmaya çalışalım. Evet sevgili dostlarım, ülkemizde Ocak ayı ile birlikte gelen elektrik faturaları ve bunların maliyeti maalesef ki hepimiz üzerine yük olmaya devam ediyor. 1260 TL'lik bir elektrik faturam geldi ve bu 1260 TL'lik elektrik faturasının geçen ayki maliyetine baktığım zaman geçen ay bana gelen miktar 350-400 lira civarında bir elektrik faturası. Bu zamla birlikte, yani bu da 31 1 Ocak itibariyle geçerli olan zam oranının yansımasına baktığımız zaman %100'lerin çok üzerinde bir elektrik zammıyla karşılaştığımızı görüyoruz. Şimdi bu kadar bir zam elektrik faturalarına yapılması demek birçok kişinin bu kış bol bol üşüyeceği, parası olmayanın Allah korusun soğuktan donabileceği bir kış olarak görülmekte. Bazı kesimlere göre üzerinizdeki kıyafetleri biraz daha kalınlaştırın, kombinizi kısın, elektriğinizi kısın şeklinde yorumlar yapılmakta. İnanın zaten kullandığım elektrik benim en, en az düzeyde. Yani evimde sadece bir klimayla ısınıyorum. Klimanın ayarını da derecesini de zaten genellikle 23 ile 25 derece arasında tutmaya çalışıyorum. Tek oda ısıtma, klima olduğu için tek oda ısıtma şeklinde kullanabiliyorum. Bazılarınız doğalgaza geç diyebilirsiniz. Fakat maalesef ki bizim bulunduğumuz bölgede henüz doğalgaz yok. Doğalgaz olmadığı için de bugün itibariyle bizler maalesef ki bir doğalgaz kullanma şansımız da yok. Zaten doğalgaz kullanan arkadaşların da durumlarının pek farklı olmadığı, onlara gelen faturaların da çok çok yüksek seviyelerde olduğu görülmekte. Bu böyle gider mi? Bu böyle gitmez arkadaşlar. Maalesef ki bu böyle gitmez. Bu olaylar, bu elektrik zamları maalesef ki geri alınmadığı sürece bizler halk olarak yoksullaşmaya, elimizdeki, cebimizdeki paranın devamlı yok oluşuna şahit olmaya devam ederiz.
Hükümet tarafından beklentimiz bu zamları bir kez daha oturup düşünmesi, milletvekillerinin aklı selim davranıp bu konu üzerinde özellikle elektrik şirketlerine gönderilen faturaları neden bu kadar yüksek ve şişkin olduğunun sorulması olması gereklidir sevgili dostlarım. Madem ki enflasyon %48 seviyesinde, elektrik faturalarına yansıtılan bu kadar büyük zammın nedeni de sorulması gerekli. Bu şartlarda, bu koşullarda eğer ki Şubat ayı içerisindeki elektrik faturalarımızın da gene tamamının zamlı olarak yansıyacağını düşünürsek bu ayki maalesef ki gene acı bir faturalar gene bizlerin karşı karşıya kalacağı bir durum olacak. Diğer bir yandan döviz korumalı TL mevduat hesapları. Evet, buradaki döviz korumalı TL mevduat hesaplarında ise arkadaşlar hazine herhangi bir kur şoku durumunda döviz korumalı mevduat TL hesabında olanlara bu farkın hazine tarafından ödeneceğini söylüyor. Peki arkadaşlar, niye doları, eurosu, sterlini, altını olmayanlar parası olanların kur farklarını cebinden ödesin ki? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir yöntem olabilir mi? Böyle bir yöntem yapılacağına ben seracının desteklenmesi, pazarda 15-20 liradan artık domat satılmaya başlandı. Bizler domatesi 3 liradan 5 liradan yememiz gereken domatesi maalesef ki şu an pazarlarda 15-20 liradan bulabiliyoruz. Patlıcanın 35-40 liradan satıldığı bir ülke durumuna, konumuna düşmüş durumdayız. Madem ki bu türden destekler dövize olana gelebiliyorsa ben bunun ürün bazında halkın tamamına yansıyacak şekilde seracıların desteklenmesi, devlet tarafından alım garantisiyle desteklenmesi ve bunun hazine tarafından finanse edilmesini isterdim. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl olması lazım? Başkan 35 bunu söylüyorsun da bu nasıl olacak? Arkadaşlar, seracılık veya çiftçilikle uğraşan kişilerin mutlaka desteklenmesi şart. Yani ürettikleri, ellerinde bulunan ürünün tamamını devlet alma garantisi şeklinde finanse edilirlerse çiftçinin, seracının daha fazla ekim yapma yönünde bir garanti, bütün ürünlerinin alınacağı yönünde bir garanti verilir ise bu çiftçiler ve seracılar tarafından olumlu algılanır ve daha fazla miktarda meyve sebze ekimi seracılar tarafından kışın yapılır. Bu da iç piyasadaki fiyatların aşağı yönlü gelmesine çok büyük bir etken yaratabilir. Yani başkasının kur farkını ödeyeceğime Sayın Nebati'nin bu türden finansal gelişmelere yönlenmesi çok daha iyi olacaktır. Ben başkasının cebindeki paranın farkını ödeyeceğime yediğim domatesin, salatalığın, biberin farkını öderim. Bundan 1000 kat daha iyidir. Yanlış mı düşünüyorum? Sizlerin de yorumların altına bunları yazmanızı sizden rica ediyorum. 4250 TL alan bir asgari ücretli şu anki peynir fiyatları, domates fiyatları, zeytin fiyatları, yumurta fiyatları, bütün bu fiyatlar göz önüne alındığında nasıl geçinecek? Ortalama 1200 lira bir elektrik parası hesaplayacak olursak, 1500 lira en düşük ev kirası. Zaten 1500, 1200 etti size 2700. Bu insan çoluğuna çocuğuna nasıl bir harçlık verecek, nasıl okula gönderecek, bunu fiyatlarla kendini nasıl absorbe edecek? Bunların çok iyi düşünülmesi, döviz korumalı mevduat hesaplarından çok arkadaşlar hazinenin bu türden kış gıdasına yönelik teşviklerle seracıların ve çiftçilerin, hayvancıların, özellikle insanların ana gıda maddeleri üzerine yapılan üretimlerin üzerine gidilip bunlara hazine desteği ve hazine garantisi verilerekten üretimlerini arttırmaları sağlanabilir ki bu şekilde enflasyondaki aşağı yönlü düşüş hızlandırılabilsin. Bunun dışında yapılacak Londra'ya gidip Londra'daki zenginlere bazı sözler verilip onların ülkeye çekilmeleri sağlanması, madem ki böyle bir durum, böyle bir beklenti içerisindeydiniz, ülkedeki yabancı yatırımcıları niçin kaçırdınız? Son Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamada biliyorsunuz bizlerin çekinecek, korkulacak herhangi bir durumumuz yok. Zaten içeride yabancı yatırımcıya ait herhangi bir döviz veya borsa hesabındaki miktar piyasaları oynatabilecek kadar olmayacak seviyelere kadar çekildi şeklinde açıklamalar yapılmıştı. Peki şimdi sormazlar mı insana, sen Londra'ya o zaman niye gidiyorsun? Yabancı yatırımcı aramaya. Ve burada bazı sözler veriliyor, yabancılara bazı sözler veriliyor. Yabancılara bu sözlerin verilmesi değil, Kendi vatandaşına bazı sözlerin verilmesi gerekmez mi? Bu konuda maalesef ki eleştirilerimi geri çekemeyeceğim. Özellikle hükümete buradan bu eleştirilerimi de sunmak istiyorum. İnsanlar gerçekten çok zor durumda. Milletvekillerine buradan seslenmek istiyorum. Hepimiz adına, insanlık adına buradan seslenmek istiyorum. Mutlaka pazarlara uğrayın. Asgari ücret miktarı kadar cebinize para koyup bir asgari ücretli gibi empati kurabilmenizi sizlerden rica ediyorum. Ayrıca küçük esnaf şu an bitik durumda. Küçük esnafa gelen elektrik faturaları, maalesef ki işçi maliyetleri, herkes büyük esnaf değil, büyük esnaflar bile zor da. Şu an esnaf olsun, vatandaş olsun maalesef ki herkes çok zor durumda. Bir küçük esnafa gelecek 3 aylık 15-20 milyarlık elektrik faturası maalesef ki bu küçük esnafın 2-3 ay içerisinde geri dönülemez sıkıntılar içerisine girmesine sebebiyet verecektir. Bir an önce bu yanlışlardan dönülmesi, üretim yapan kişileri hazine destekli olarak desteklenmesi gerekliliğini maalesef ki ben düşünmekteyim. Sizler de kendi düşüncelerinizi video içerisinde belirtirseniz de çok sevinirim sevgili dostlarım. Evet, teknik analiz bakımından dolar kuruna hemen geçelim. Dolar TL kurunda yatay hareketler devam ediyor. ABD enflasyon verisi bugün açıklanacak. ABD enflasyon verisi biliyorsunuz %7 yıllık bazda bir ABD enflasyon verisi var. Beklentiler doğrultusunda 7,2-7,30 civarlarında bir ABD verisi bekleniyor. ABD enflasyon verisi. Bunların altında veya üstünde çıkacak enflasyon verisi beklentisi dolar endeksine daha doğrusu yön verecek arkadaşlar. 7,20-7,30 civarlarında gelecek bir ABD enflasyon verisi Fed'in daha şahin olacağı ve Mart ayı içerisinde 0,50 baz puanlık bir faiz artışına gidebileceği yönündeki beklentiyi arttıracağından dolayı arkadaşlar bizde de gene dolar TL kurun veya dünya genelinde diyelim dolar endeksinde tekrardan bir yukarı yönlü ivmelenme görülecektir ilerleyen zamanlarda. İlk etapta bugün 16.30'da açıklanacak enflasyon verisiyle birlikte dolar endeksinde aşağı yönlü hareketler enflasyonun yüksek çıkmasıyla beklenebilir. Yani Burada 13.50 ve 13.40 seviyelerine doğru dolar TL kurunda geri çekilmeler görebiliriz. Fakat buradan tekrardan dolar TL kuru toplanma içerisine girer ve yukarıda 13.40-13.71 bantları arasında gene önümüzdeki haftalarda yatay seyrine devam edebilir şeklindeki düşüncelerim sürekliliğini korumakta sevgili dostlarım. İlerleyen zamanlar içerisinde benim için hala şu bölge, devamlı bunu videolarda artık tekrar haline geldik ama yatayda seyreden bir dolar kuru izlediğimiz için 12.70 bant aralığı ve benim için 15.25 ve dolar TL kurunda şuradaki 16.25 zirvelerinin mutlaka tekrardan yakın zaman içerisinde test edilip görüleceği yönündeki beklentim hala devam etmekte dolar kurunu takip eden arkadaşlarımız için. Altın tarafına baktığımız zaman altın tarafında Ukrayna ve Rusya arasındaki gerginlik önemli sevgili dostlarım. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş gerginliğinden kaynaklı olarak ABD de bu tarafta baskılarını arttırmak üzere birliklerini yığmaya devam ediyor. Avrupa Birliği de Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an destek veriyor ve Rusya'yı herhangi bir operasyon durumunda büyük yaptırımlar geleceği yönünde uyarmaya devam ediyorlar. Altının ons tarafını takip edenler için çizdiğimiz bakın trend çizgilerimiz çok tam bir noktasal olarak çalışmış durumda. Bugün itibariyle gene baktığımız zaman tam şuradan gelen bir trend çizgimiz var ve bu trend çizgimiz tam noktasal olarak burada test edilmiş. Bakın şöyle büyüttüğümüz zaman sizler de göreceksiniz. Bu çizgimize çarpıp buradan bir miktar satış yemiş durumda. Yani 1837 bizler için altının onsunda önemli bir direnç bölgesi olarak hala takip etmemiz gereken önemli bir direnç bölgesi. Yükseliş kanal çizgimiz şu şekilde çizdiğimiz zaman bu bir yükseliş kanal trend çizgisi ve bu hareketin devam edebilmesi için de altının ons tarafında 1837'yi yukarı yönlü kırmamız gerekli. Burayı kırıp burada kalıcılık sağlamamız durumunda ise altının onsunda bakın ikinci takip etmemiz gereken direnç bölgemizde 1860 dolar seviyesinde bulunan direnç bölgesi. Orası da, bu da buradan geçiyor. Burada da bir 1860 dolar seviyesinden geçen trend çizgimiz takipte olacağız. Bugün itibariyle baktığımızda 1830-1828 bantları arasında bir Altının onsu burada da bizler için 1808. Evet, şuradaki 1808 önemli bir destektir sevgili dostlarım. Kanal bant aralığı olarak 1808, 1837, 1837'yi yukarı yönlü kırabilir ise de 1860'a doğru giden bir altının onsunu sizlerle birlikte takip ederiz sevgili dostlarım. Evet, gram altına hemen geçelim. Gram altında bakalım. Gram altında da gene yatay seyir devam ediyor. 798 civarlarında bir gram altın. Evet, orada da gene arkadaşlar 780 seviyesi önemli. 780 üzerinde kuvvetlenmenin devam etmesi durumunda, evet, şuradaki 780'i hemen sizlerle birlikte belirleyelim, çizelim. Evet, şurada bir 780 önemli bir destek konumunda şu an için gözükmekte. Yukarıdaki aralığı ise 811 TL. Evet, şimdilik yatay seyir 780 ve 811 bantları arasında devam ediyor. Bugünkü ABD verileriyle birlikte gram altın tarafında eğer ki ons 735-737 dolar aralığını, yani 1835-1837 bant aralığını yukarı yönlü aşabilir ise bir 811'e doğru gram altın tarafında da yukarı yönlü hareketler izleyebiliriz. Dolar TL kurunun buralarda sabit kalması durumunda. Kısada takip edeceğimiz seviye 780 seviyesi. Onun altında zaten bizler için 770 önemli bir takip ettiğimiz destek ve ayrıca stop olarak kullanabileceğimiz bir bölge mevcut. Bu 770 seviyesi üzerinde kalındıkça da zaten ilk etapta bizim 855 TL'lerin gram altında yakın zamanda görülebileceği yönündeki öngörümüz hala devam ediyor sevgili gram altın yatırımcısı arkadaşlarımız. Gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman arkadaşlar gümüşün onsunda günlükte yukarı yönlü üçgen dışarısındaki hareketler devam ediyor. Haftalık bazda grafiğimizi açtığımız zaman haftalık bazdaki grafiğimizde gümüşün ons tarafında bizlerin atakların özellikle şu 23.85 civarına kadar olabileceği beklentimiz mevcut. Şuradaki 23.85 civarına doğru atakların devam edeceği beklentimiz hala devam ediyor. Çünkü burası üçgenin direnç gösterebileceği bir alan olarak gözüküyor.
Evet, 23.85. Aşağıda zaten 21 dolar bizler için önemli bir seviye ve bir dip olarak kabul ettiğimiz bir bölge. Gümüş orta ve uzun vade yatırımcısı mutlaka bu seviyelere riayet etmeli arkadaşlar. 21 dolar üzerinde kalındıkça bakın şuradaki hareket bir müddet daha uzayabilir. Fakat buradaki hareketin yukarıya kırılması durumunda gümüşün ons tarafında sert hareketler görebiliriz. Yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz ve bu hareketler ilk etapta kısada 26-27 dolarlar seviyesine doğru devam edebilir. Ve bu 26-27 dolarlarla bu sefer kalmaz. Buradaki hareket gümüşün onsunda ilk etapta 35-36 dolarlar seviyesine doğru bir hareket ve onun üzerinde de 50 dolarlara doğru gidecek sert bir boğa hareketini başlatabilir. Bunun içinde ne dedik arkadaşlar? Şartımız 21 dolar şartı. Yani şurası aşağıya yönlü kırılmadığı sürece, şu 21 dolar aşağı yönlü kırılmadığı sürece burada bir boğa oluşumu trend çizgisinin yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte başlayabilir ve gümüşün ons tarafında 26-27 kısada, 35-36 ortada, 50 dolarda bir final yapan sürece gümüşün ons tarafını götürebilir. O yüzden gümüşün ons tarafında olan arkadaşların dikkatli ve uyanık olmasında fayda var. Gümüşün gram tarafını takip eden arkadaşlarımız için gene 9.97 önemli bir destek dedik. Ve destek hala bizler için önemini korumakta. Yukarıda 10-10 bölgesi artık bizler için bir destek konumuna gelebilecek mi? Çünkü buradaki bant aralığı yukarı yönlü çalıştı. Bu sefer bizler 10-10 seviyesi üzerinde kalıcılık göstermesi ve bu mum hareketlerini yukarı yönlü devam ettirmesi durumunda ise bir trend çizgisiyle birlikte gümüşün gram tarafında da 11.80 TL'ler doğru civarına doğru giden gram gümüşte de hareket yakalayabilir ve izleyebiliriz. O yüzden gümüşün gramında olan sevgili dostlarımın da dikkatli bir şekilde takipte kalmalı. Bitcoin, evet, Bitcoin'de güzel tahminlerimiz oldu sevgili dostlarım. Bitcoin'de bizler 32.000 dolar seviyesinde bir dip oluşumunun Bitcoin'de başladığını ve buradaki oluşumun 46.000 dolar seviyesine doğru Bitcoin'de tekrardan hareketleri getirebileceği yönündeki çalışmamız mevcuttu ve bu çalışmamız da Bitcoin tarafını takip edenler için noktasal olarak çalışmış durumda. Bitcoin takip eden arkadaşlar için bakın şuradaki direnç çok önemli olacak. Bitcoin'de şurası bizler için 46.000 bölgesi bir direnç. Bakın şuradan geçen bölgede bir direncimiz mevcut. Bir yükseliş kanalı arasında 37.000, şurası 37.000. Şunu yeniden çizelim arkadaşlar, daha düzgün olsun. Şurası 46.000 bölgesi bizler için bir direnç. Evet, direnç. Buradaki yükseliş kanalının bant aralığı ise 37.000 dolar seviyesi. Ne dedik? Altta dip seviyemiz ise bizler için 32.000 dolar seviyesinden geçen bölge. Evet, şuradaki 32.000 bölgesinden geçen bölge. Şimdi 37.000 46.000 dolar seviyesi arasında bu bant çalışmaya devam ediyor. Yeni bir üst bantın çalışabilmesi, kripto paraların tekrardan boğa piyasasına girebilmesi için ise burada mutlaka bakın sevgili dostlarım 46.000, burası çok önemli Bitcoin takip eden arkadaşlar 46.000 dolar seviyesini takipte kalacaklar. Tekrardan bir boğa piyasasına girebilmesi Bitcoin için 46.000 dolar üzerinde kalması çok önemli. Eğer ki bu 46.000 dolar seviyesi üzerinde kalamaz ise tekrardan 37.000 dolar seviyesine doğru geri hareketler Bitcoin'de görülebilir. O yüzden bir 46.000 seviyelerinde yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla satış denenip 46.000 üzerinde kalıcılığı takip edilebilir. Çünkü 46.000 dolar üzerinde Bitcoin'in tekrardan kalıcılık gösterebilmesi, buralarda bir 46.000 dolar seviyesi üzerinde aylık ve haftalık kapanışlar yapabilir ise işte o zaman tekrardan bir boğa piyasasında Bitcoin'i görebiliriz ve buradan bir 14.000 dolarlık yani 60.000 dolar seviyesine doğru Bitcoin'de tekrardan yukarı yönlü hareketler görme olasılığımız oldukça fazla olur. Bitcoin takip eden arkadaşlar için artık 46.000 dolar seviyesi çok önemli. Bu seviyeyi yakinen ve sıkı bir şekilde takipte kalsınlar sevgili dostlarım. Evet, bu videolarımızı da artık burada bitiriyoruz. Videolarımız hoşunuza gittiyse kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımızı başka mecralarda paylaşmayı unutmazsanız hepinize çok minnettar olurum. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.